Güçleriyle kendilerine bir uyarıcı, korkutucu bir Mehdi gelecek olsa, ümmetlerinin herhangi birinden mutlaka daha doğru olacaklarına dair Allah'a and içtiler. Yani çok şahane insanlar olacağız. Birlik, beraberlik içinde olacağız. Muazzam mücadele edeceğiz. Yeter ki Allah göndersin diyorlar. Ancak onlara bir uyarıcı, korkutucu bir Mehdi geldiğinde bu nefretlerinden başkasını artırmadı. Çünkü enaniyetlerine ağır geliyor. Gururlarına ağır geliyor ve Allah diyor nefretlerinden başkasını artırmadı. Hem de yeryüzünde büyüklük taslayarak, enaniyet taslayarak, kötülüğü tasarlayıp düzenleyerek, tuzak hazırlayarak, oysa hileli düzen kendi sahibinden başkasını sarıp kuşatmaz. Eğer hile yaparsan kendinizi sarar diyor. Artık onlar öncekilerin sünnetinden başkasını mı gözlemektedirler? Daha öncekilerin başına gelen bela onların da başına gelmek üzere diyor Allah. Bunu mu gözlüyorlar diyor. Sen Allah'ın sünnetinde kesinlikle bir değişiklik bulamazsın. Ve sen Allah'ın sünnetinde kesinlikle bir dönüşüm de bulamazsın. Daha önce yaptıklarımın aynısını yaparım diyor Allah. Bu benim sünnetimdir. Belalarını veririm diyor. Madem istiyorsunuz diyor başınıza bir lider, gönderdiğimde büyüklük taslamayacaksınız diyor Cenab-ı Allah. Peygamberimiz gelmişti. Ebu'l Kasam'ın yetimine mi tabi olacağız demişler. İki büyük şehrin e, büyüklerinden birisi olması gerekmiyor muydu diyorlar. Ebu'l Kasım'ın yetimine mi tabi olacağız diyorlar. Mehdi geldiğinde de üç yüz sene önce gelmişti. üç yüz sene sonra gelecek. Yok kabul etmiyoruz. İşte şahsı manevidir. Yok hayalettir. Her eve girer. Bin bir türlü bahaneyle Mehdiyet'in bütün alametlerini reddeden, Mehdiyet'i reddeden bir tavır içinde bazı insanlar. Ama bazı koç yiğitlerde görüyorsunuz, Mehdiyet'i aşkla, şevkle, sevinçle karşılıyorlar.
Maşallah.
Büyük Birlik Partili koç yiğitlerimizde olduğu gibi aşkla, şevkle, sevinçle olayı e, güzellikle insanlara duyuruyorlar.